Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Fütuhat-ı Mekkiyye kırk yedinci kısım. Fasıl içinde vasıl. Zahiri ve batıni yorumuyla bayram namazları. Bayram namazı görmenin yinelenmesidir. Benim üzerimde gözüken varlık ile ondan olan şey bize tecelli ettiğinde her bayramda benden olan şey onu över. Benim varlığımdan olan bayramın cömertlik günüdür. Artırmaksızın onu bana ihsan eder. Ona yedi kez tekbir getiririm. Sonra beş kez. Şah damarıyla sınırlı yakınlıktan tenzih ederek. Zatımın verdiği şeyi ondan istiyorum. Bugüne ait olan yeniden yaratmayı, oluşumun gözüyle konuşmuş olsaydım, istenileni isteyenden ayırt etmiş olurdum. Fakat kinaye yaptığımda ondan ifade ediyor, ediyorum. Yükselirken veya düşerken ki hal dilimle. Her durumda onunla konuşuyorum. Artmanın hazlarıyla beni perdeliyor. Onun örtüsünü zatımın gözünden kaldırıyorum. Varlığımdan doğan şey yok oluyor. Temizliğim onun hayat suyuyla gerçekleşir. Su bulamayan ise toprakla teyemmüm eder. Teyemmümün zatımla dönmemdir. Kendime müşahadede müşahede olmaksızın. Ezan okunmaksızın ya da kamet getirilmeksizin bayram namazlarını kılmak sünnettir. Onlar sevinç günleridir. Ramazan bayramında insan orucu açmakla sevinir. Rabbine kavuşmak için namazla acele eder. Çünkü namaz kılan kişi Rabbi ile konuşur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle der. Oruç tutanın iki sevinci vardır. Birincisi orucunu açtığındaki, ikincisi ise Rabbine kavuştuğundaki sevincidir. Şari iki sevincin gerçekleşmesini hızlandırmış ve Ramazan bayramı namazını belirlemiştir. O gün orucunu açarken zorunlu kulluktaki farzların ücreti gibi ücret alsın diye kula oruç tutmak yasaklanmıştır. Böylece alacağı sevap çok büyük olur. Oruçlu için Kurban Bayramı da tıpkı Ramazan Bayramı gibi. Arefe günü oruç tutanın orucu bozma bayramıdır. Çünkü bu oruç Arefe günün dışında teşvik edilmiş bir oruçtur. Farzların sevabını alabilmek için kurban günü oruç tutmak da yasaktır. Çünkü farzların sevabı en büyük sevaptır. Bayram süslenme, yeme, içme ve eğlenme gibi nefsani durumlarla ve işlerle ilgilenme günü olduğu için kuldan gününü Rabbi ile konuşacağı namazla açması istendi. Böylece bilhassa bayram günü hacda olmayan kimseler günün kalan kısmını koruyabilir. Çünkü bayram gününün ilk vaktindeki namaz, günü bir namaz sayarsak namaza niyetlenmek gibidir. Niyet namazı koruduğu gibi bayram günündeki namaz da niyetin yerine geçerken günde namazın yerini alır.
Namaz kılarken bir gaflet gerçekleştiğinde niyet onu telafi eder. Çünkü niyet varsa namaz tamdır. Dolayısıyla niyetin hükmü namaz kılan kişi farkında olmasa bile namaza yayılmıştır. Bayram günü içinde insandan meydana gelen eğlence, oynama ve sair mübah fiiller günün sonuna kadar namazının koruması kapsamındadır. Bu nedenle Salatül İd yani bayram namazı, dönüş namazı diye isimlendirilmiştir. Kelimenin kök anlamından hareket edersek id, insanın işlediği bütün fiillerin karşılığının kendisine dönmesi demektir. Bu mükafat niye niyet geçerli olduğu için insan gafil olsa bile namazdaki haline göre verilir. Bu nedenle başlama tekbirine benzetilerek ve orucun vaciplik halinde oruç niyetinin karşılığı olsun diye bayram günü oruç tutmak haramdır. İnsan orucunu açtığında Ramazan ayında farz orucu tuttuğu gibi farz işlemiş sayılır. O gün insanın işlediği bütün mübahlar namazın sünnetleri gibidir. Yaptığı bütün farzlar ve vacipler ise namazın şartları gibidir. Dolayısıyla kulun bayram gününde yaptığı her işteki durumu namaz kılanın hali gibidir. Bu nedenle id namazı yani tekrarlama, dönme, avdet etme namazı diye isimlendirildi dedik. Yolumuzdan olmayan, içtiğimizden içmeyenler ise şöyle derler. Bayram namazının id diye isimlendirilmesinin sebebi her sene tekrarlanmasıdır. Halbuki beş vakit namaz da her gün yinelenir ve tekrar namazı diye isimlendirilmez. Bu yorum bağlayıcı olmasa bile söylene gelen, söylene gelen bir görüştür. Bayram namazı o günün süslenmeyle ilgili olması nedeniyle böyle isimlendirilmiştir denilirse buna karşı şöyle yanıt veririz. Süslenme her namazda gereklidir. Çünkü Allah insanoğluna şöyle buyurur. Her mescide girdiğinizde zinetinizi yani süslerinizi alınız. Orucu açmak farz bir ibadete dönüştüğü için id diye isimlendirilmiştir. Mübah olan ise vacibe dönmüştür. Fasıllar. Bilginlerin çoğunluğunun görüş birliğine vardığı hususlar. Bayram günü namaza gitmek için yıkanmak bir görüş ayrılığı olmaksızın iyi görülmüştür. Ezan ve kametin okunmaması sünnettir. Gerçi Ebu Amr bir Gerçi Ebu Amr bin Abdilber'in Esahül Ekavil'de aktardığına göre Muaviye ezan ve kamet okutmuştu. Sünnet olan bayram günü namazının hutbeden önce kılınmasıdır. Osman bin Affan tersini yapmış, Abdülmelik bin Mervan da görüş ve içtihadıyla bunu benimsemiştir. Mervan bu konudaki içtihadında Şarinin hutbeden maksadının ne olduğuna dayanmıştır. Fakihler bayram namazında okumanın bir sınırı olmadığında görüş birliğine varmıştır. Bununla beraber birinci rekatta Ala yani Sebbi ismi Rabbikel Ala, ikinci rekatta ise Gâşiya suresinin okunması müstehaptır. Aynı şekilde Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem uyarak birinci rekatta Hac, ikinci rekatta Kamer suresinin okunması müstehaptır. Vasıl, batini yorum. Yıkanmak genel temizlik ve taharet demektir. Yıkanmak ise nezafet demektir. Kişi dışına ve içine en güzel kıyafeti giymelidir. Dışındaki kıyafet elbise, içindeki kıyafet ise takva elbisesidir. Takva ile kastedilen ise insanın sayesinde avret mahallini açılmaktan koruyabileceği ya da sıcaklık ve soğuktan korunacağı şeydir. O ise kıyafet türünün en hayırlısıdır. Küçük büyük herkes bayram günü namaza gitmek ister ve namaza gideceklere yönelik bir hatırlatma belirlenmemiştir. Bu nedenle ezan ve kametin hükmü düşmüştür. Çünkü onlar gafilleri uyarmak için birer ilandır. Halbuki burada hazırlanma gerçekleşmiştir. Kalbin Allah karşısındaki huzuru ise meleğin ilhamına gerek bırakmaz. Meleğin ilhamı ezan ve kamet okumak gibidir. Muaviye'nin yaptığı uygulama ender olanı gözeterek gafili uyarmak amacı taşır. Çünkü gafil insan oynamak ve dolaşmayı gördüğünde namazdan gafil kalabilir. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem devrinde nefisler onu görmeye arzulu ve onun huzurunda bulunmaktan haz alıyordu. Peygamber imamdı, dolayısıyla o gündeki herhangi bir iş sahabeyi peygambere gitmekten alıkoymazdı. Bundan dolayı peygamber ezan ya da kamet okunmasını gerekli görmemişti. Namazın hutbeden önce kılınmasına gelirsek, çünkü kul namazda Rabbi ile konuşurken hutbede ise hak ile konuşmasında kendisine indirilen hatırlatmayı insanlara tebliğ eder. Bu nedenle namazın hutbeden önce olması daha uygundur ve böyle yapmak sünnettir. Osman bin Affan insanların namazı bitirip ayrıldıklarını ve hutbeyi dinlemediklerini görmüş. Bu durumu dikkate alarak hutbeyi namazdan önceye almış ve bayram namazını cuma namazına benzetmiştir. Çünkü Osman, Şari'nin hutbedeki amacının bulunanların dinlemesini sağlamak olduğunu, insanlar ayrıldığında ise hükme bağlanmış hutbenin gerçekleşemeyeceğini biliyordu. Cemaatin dinleme sevabını alması için hutbeyi namazın önüne almıştı. Osman bin Affan, Hazreti Peygamber'den sallallahu aleyhi ve sellem bunun tersini öğrenseydi öyle yapmaz ve öyle bir içtihatta bulunmazdı. Hazreti Peygamber'den sallallahu aleyhi ve sellem onun yaptığını engelleyecek bir davranış çıkmamıştı. Karineyi kabul edenlere göre hal karinesinin hükümlerde bir etkisi vardır. Hal karinesi ise bakana göre değişir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur.
Benim oruç tuttuğumu gördüğünüz gibi oruç tutun. Hac içinde şöyle der. Haccın uygulamalarını benden öğrenin. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hutbe ve bayram namazı arasındaki ilişkiyi haccı ve namazı gözettiği gibi gözetseydi, hac ve namaz hakkında konuştuğu gibi onlar hakkında da konuşurdu. Hazreti Peygamber'in katibi sallallahu aleyhi ve sellem, kayınbiraderi ve müminlerin dayısı olan Muaviye'nin yaptığı da böyledir. Sahabeye karşı iyi zanda bulunmak güzel bir davranıştır. Allah hepsinden razı olsun. Onları eleştirme hakkımız yoktur. Sahabeler birbirleri hakkında konuşmuşsa bu onlara kalmıştır. Onların arasındaki görüş ayrılıklarına karışmak bize düşmez. Sahabe bilgi ve içtihat ehlidir. Nübüvvet, nübüvvet döneminin neslidir. Yanılsalar da yanılmasalar da onlar içtihat yoluyla verdikleri her karardan sevap alır. Okunacak surenin belirlenmesine gelirsek, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda herhangi bir sözü yoktur. Bununla beraber tek kişinin rivayeti olarak bize aktarıldığına göre bazı bayramlarda belli sureler okumuştur. Kimsenin inkar edemeyeceği bir sayıdaki insanın rivayetiyle bize gelen Kur'an-ı Kerim'de ise Kur'an'dan kolayınıza gelen, gelen şeyi okuyun ve Allah kimseyi yapabileceğinin dışında sorumlu tutmaz gibi ayetlerle bir sınırlamanın bulunmadığı kesindir. Ayette kolay derken yani kastedilen namaz kılanın namazda hatırladığı surelerdir. Kur'an-ı Kerim'in hepsi hoştur ve onu okuyan kendi sözüyle Rabbi ile konuşur. Peygamberden aktarılan bir sureyi okuyup böylece kolay gelen ile peygamberin davranışını birleştirmek müstahaptır. Çünkü Hazreti Peygamber'e uymak sallallahu aleyhi ve sellem bize emredilmiştir. Ama namazda onun okuduğu sureleri okumak farz ya da sünnet değildir. Fasıl içinde vasıl. Bayram namazlarında tekbir. Bazı alimler birinci rekatta başlama tekbirinden sonra ve okumadan önce yedi tekbir alınacağını söylemiştir. Bir görüşe göre ise başlama tekbiriyle birlikte ikinci rekatta ikinci rekata kalkma tekbirinden sonra beş tekbir getirilir. Bazı alimlere göre ise birinci rekatta okumadan önce ve başlama tekbirinden sonra üç tekbir, ikinci rekatta ise okumadan sonra üç tekbir getirilir. Sonra rüküye gitmek için tekbir getirilir. Ebu Bekir İbrahim el-Münzir tekbir hakkında on iki görüş aktarmıştır. Vasıl, batini yorum. Bayram namazlarında bilinen tekbire, tekbir ilavesi, bayram isminin verdiği ilave bir duruma imkan verir. Çünkü bu isim dönmek anlamından gelir. Bu nedenle tekbir tekrarlanır. Çünkü namaz tekrar namazıdır. Bu nedenle hakkın büyüklüğü, konuşma yerleşik ve pekiştirilmiş bir büyütmeden meydana gelsin diye okumadan önce yinelenir.
Çünkü tekrar bir şeyi sabitlemek için pekiştirmek demektir. Bu yorumda bayram namazının adı dikkate alınmıştır. Çünkü isimlerin büyük bir etkisi ve mertebesi vardır. Nitekim Adem'in meleklerden üstün olması isimler sayesinde gerçekleşmişti. Bayram yani id, tekrar avdet adı tekbirin yenileceğini bildirir. Çünkü bu mertebede hüküm o isme aittir. Okumadan sonra tekbirin tekrarlanması bu görüşteki bilginlere göre bayram namazında rükûnun bulunmasından kaynaklanır. Bunun sebebi şudur. Bayram sevinç, süslenme ve neşe günüdür ve o günde nefisler hazlarını elde etme peşine düşmüştür. Şeriatın bayram günü oruç tutmayı yasaklayıp insanların oyun ve eğlence yapmalarını hükme bağlaması bu durumu destekler. Bayram günü Habeşliler Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem mescidinde oyunlar oynamış, Peygamber de Hazreti Ayşe arkasında olduğu halde durup onları seyretmişti. Yine bayram günü Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem evine iki şarkıcı kadın girmiş şarkı söylemişler ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de onları dinlemişti. Hazreti Ebubekir içeri girdiğinde onlara müdahale etmek istemiş. Peygamber ise bırak onları Ebubekir, bugün bayram günüdür demişti. Bayram günü nefsin haz alma günü olduğu için Allah namazda tekbirin artmasını istemiştir. Böylece kullarının kalplerine hakka yaraşan büyüklük ve yücelik yerleşir. Çünkü nefislerin hazları gün boyunca insanları farzları yerine getirmekten alıkoyarak Allah'ın hakkına riayetten uzaklaştırabilir. Kastedilen öğle, ikindi ve diğer namazlardır. Allah şöyle buyurur. Allah'ı zikretmek ise daha büyüktür. Yani hüküm bakımından daha büyüktür. Bayram namazında üç tekbir olduğunu kabul edenler, üç alemden dolayı bunu kabul etmiştir. Her rekatta her alemin bir tekbiri vardır. Tekbir yedi kabul edenler ise Allah'ın niteliklerini dikkate almıştır. Böylece her sıfat için bir kere tekbir getirilir. Çünkü kul, Hakk'ın kendisini nitelediği yedi sıfatla nitelenmiştir. Bu sıfatların Hak ile ilişkisi, kulla ilişkisi gibi olsun diye tekbir getirilir. Kul, Allah en büyüktür, yani her nitelikte en büyük olandır der. Bayram namazında beş kez tekbir getirmeyi kabul eden ise zata ve dört sıfata bakmıştır. Bu dört sıfat kendileriyle nitelenmek için alemin Allah'tan muhtaç olduğu nitelikler iken aynı zamanda onlar sayesinde Allah ilah olur. Böylece insan birinci tekbirle Hakk'ın zatı için onun benzeri yoktur niyetiyle tekbir getirir. Diğer dört, diğer dört tekbirle ise ilişkide benzerlik olmayacak şekilde yedi nitelikte getirdiği gibi tekbir getirir.
Tekbirde elleri kaldırmak, kendimizle ilişkilendirdiğimiz şeylerin hiçbirinin bize ait olmadığı anlamına gelir. Ellerini kaldırmayan ve başlama tekbirinde onları kaldırmakla yetinen ise namazın dinginlik için emredildiğini düşünmüştür. Bu nedenle ellerini kaldırmaz. Çünkü hareket genellikle şaşırtır. Namaz kılan kişi özellikle zikir ve tekbirde dağılır. Düşüncesini ellerine verip onları kaldıramaz. Düşüncesi bölünür. Öyleyse her arif belirli bir işe riayet etmiş, Hakk'ın kendisine düşündürdüğü şeye göre amel etmiştir. Fasıl içinde vasıl. Bayram namazlarından önce ve sonra nafile namazı kılmak. Bazı alimler namazdan önce ve sonra nafile kılınamayacağını, bazı alimler ise bunun tersini söylemiştir. Onlara göre bayram namazından önce kılınmasa da sonra kılınabilir. Benim görüşüm şudur. Bayram namazı için gidilen yer ya diğer mescitlerle aynı hükme sahip bir mescittir. Bu durumda mescide gelen kişi, mescide gelen insanın hükmüne sahiptir. Dolayısıyla tahiyyetül mescid yani mescidi selamlama namazını kabul eden kişi kendisine emredildiği gibi iki rekat nafile kılmalıdır. Namaz kılınan yer mescit değil de bir alan ise insan serbesttir. Dilerse nafile kılar, dilerse kılmaz. Vasıl, batini yorum. Bugündeki amaç aynı davranışların diğer günlerdeki hükmünden farklı olarak farz ve nafile olacak şekilde mübahları yerine getirmektir. Dolayısıyla bayram günü özel olarak bayram namazının dışında bir nafile kılınmaz. Farzlar ise vakitleri geldiğinde kılınır. İnsan bayram günü kendisini hakka yaklaştıran işler yapar. Bunlar memdup yani teşvik edilenler ve farzlardır. Memdup bir işi yapan kişi bir vakte bağlıdır ve o vaktin o belirli memdup eylemine ait bir vakit olması yönünden bir hükmü vardır. Dolayısıyla o vakit o fiile uygundur. Bu nedenle o vakitte başka bir nafile kılınmaz. Bayram günü oyun, eğlence ve süslenme teşvik edilmiştir. Dolayısıyla kul bunlarla beraber onlarla çelişecek bir memdup fiil işlemez. Bayram bittiğinde ise kul memduplara koşabilir ve bayram günü memdup olan şeyler diğer günlerde mübaha döner. İşte bu hükümler hakkında adalet ve hikmet sahibi olanın fiilidir. Çünkü nefsinin senin üzerinde hakkı vardır. Bayram günü oyun, eğlence ve neşelenmek nefsin bir hakkıdır. Dolayısıyla nefsini zulüm edip bütün gece ibadetle geçirip uyumayan kişi olmayasın. İyice düşünürsen seni uyardım.